Günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber meyhane pilavı yapalım. Bunun başka isimleri de var. Sebzeli pilav veyahut da domatesli pilav da deniliyor. Bunun için malzemelerimizi sayalım. 1 su bardağı bulgurumuz var. Yarım su bardağı şöyle zeytinyağımız var. Bunun yanında kapya biber bir tane kullanacağım. 2 tane normal biber kullanacağım. 4 tane domatesimiz var. Bursa domatesi kullanacağım ben. 2 tane küçük soğanımız var. 1 yemek kaşığı salçamız var. Çay kaşığından yarım çay kaşığı kırmızı pul biber, karabiber ve kimyon kullanıyorum. 1 çay kaşığı da tuz kullanacağım. Hepsini arkadaşlarım doğrayalım. Sonra başlayalım yapmaya. Pilavı yapmaya başlayalım. Önce yağını koyuyorum. Hepsini koydum. Yarım su bardağı zaten vardı. Bir tane de küçük sarımsak bir diş doğrayacağım. Orada vardı malzemede ama söylemeyi unuttum. Sarımsaklı daha güzel olur. Şöyle soğanı da koyalım. Sarımsağı zaten doğradık. Bunun içine domatesiniz yoksa menemenlik kışta yazın hazırlıyoruz ya, kış hazırlığı için. Ondan da koyabiliriz. Hani siz bilirsiniz tabii. Biraz soğan kavrulsun. Ondan sonra öbür malzemeleri koyacağım. Soğanı biraz kavurduk. İçine kırmızı biber. Kapya biber çok önemli değil. Yoksa koymayabilirsiniz. Yeşil biber bir tane daha fazla koyarsınız. Şöyle yeşil biberi de koyayım. Acı istiyorsanız acı biber koyun. Bir tanesi acı olsun. Bunu melemen harcı gibi düşünün. Melemen harcını yapıyorsunuz. İçine bulguru koyuyorsunuz gibi düşünün. Biraz da bunu kavuralım.
Tereyağlı isterseniz biraz zeytinyağı miktarını azaltın. İçine indirmeye yakın bir kaşık tereyağı koyun. Ben sadece zeytinyağını yapacağım için o şekilde yapmadım. Kavruldu biraz kırmızı biber, yeşil biber. Şimdi domatesi koyuyorum. Daha çok domatesli isterseniz bir tane daha domates doğrayabilirsiniz içine. Bu da biraz kavrulsun. Şöyle domatesler kavururken biraz ezdirelim. Aslında rendeden de geçirebilirdim ama onu demin düşünemedim. Şöyle ezdirelim kaşığın arkasıyla. Bu domates ve biber karışık. Şöyle bir yemek kaşığı. İkisini beraber kullandım. Bunu ezelim. Baharatlarını koyuyorum. Yarım kaşık karabiber, yarım kaşık kimyon, yarım kaşık pul biber, bir kaşık da tuz. Bunlar hepsi çay kaşığı. Biraz acı biberinden koymayayım şöyle. O acı pul biberdi çünkü. Belki çok acı olur. Birazını koyayım. Siz kendinize göre ayarlayın bunu zaten. Arkadaşlar malzeme kavruldu. Bu arada 5 dakika ben bulguru ıslatmıştım. Onu süzdüm. Onu tavaya katıyorum. Karıştıralım. Güzelce. Ben bulguru yıkayıp da kullanıyorum. Siz nasıl kullanırsınız onu bilemem.
Biraz kavuralım bunu. Şöyle kavurdum bir dakika kadar. Baharatlarımı da kattıydım zaten. Buna sıcak su katalım. Ben 2 bardak su katacağım. Çünkü biraz bulgurlarım iri. Anca pişer diye düşünüyorum. Şöyle üzerine geçecek kadar su koyacağız. Normalde iri olmasaydı bu kadar su yeterdi ama bu iri olduğu için bulgur ben 2 bardağın hepsini katıyorum. Kattım. Kapağını kapatıp altını kısıyoruz. Bu yavaş yavaş pişecek şimdi. Yarım saat geçti. Şöyle bakalım. Bulgurumuz pişmiş. Ben yarım su bardağı daha su kattım. Yalnız benim bulgurum pişmedi. Onu söyleyeyim size. Hem iri olduğundan hem de bence farklı bir marka aldıydım. Markadan dolayı olabilir. Bilmiyorum. Şimdi kapatacağım. Ondan sonra üzerine peçete koyacağım şöyle. Bir 10-15 dakika demlensin. Arkadaşlar servis tabağına aldım ben bulgur pilavını. Yanına cacık yaptım. Ayranla da olabilir tabii ki. Bulgur pilavını yapın. Beğenirseniz eğer beğen tuşuna basın. Abone değilseniz kanalıma abone olun. Bildirim ziline basın. Size daha çabuk gelsin yaptığım yemek tarifleri diye. Yaparsanız ellerinize sağlık, afiyet olsun hepinize.